Ederim.
Abi Cumhurbaşkanı Erdoğan Afganistan'a her türlü desteği vermeye hazır olduğumuza dair bir açıklama yaptı. Ne düşünüyorsunuz efendim bu konuda?
Evet.
Ne düşünüyorsunuz siz vatandaş olarak?
Şimdi Cumhurbaşkanı'nın düşündüklerini biz düşünemediğimiz için biz hayatı düşünelim.
Hı hı.
Orayı düşünüp de eleştireceğimize ne gibi faydalar yapabiliriz onu düşünelim.
Kime faydamız olacak abi bizim?
Ya biz yanımızdakine ya da birbirimize. Şimdi ta orayı eleştirmek bizim hakkımız olmasa gerek. Çünkü o, oraya, oradaki olayların ne döndüğünü ne döndüğünü bilebilir misiniz?
Nasıl yani? Hakkımız değil mi abi? Bilmemiz gerekiyor ama aslında değil mi?
E, basından ne duyduysan ben de ne duyduysam onu biliriz.
Evet.
Başkasını bilemeyiz.
Niye eleştirmek hakkımız değil dediniz abi?
Hocam zaten biz hep birilerini eleştirerek ya da en küçük kurumdan büyük tepeler eleştirdiğimiz için hiçbir adım atamıyoruz.
Hı hı.
Biz önce kendimizden başlayacağız sistemlere.
Bence tam tersi abi.
Yok hocam bir
Şu an zaten bizim orayı eleştirme gibi şansımız yok abi. Orada insanlar ölüyor zaten.
eyvallah.
Yani.
Yani biz onlara nasıl yardım edebiliriz? Bir Müslüman olarak onca onu eleştirelim.
Afganistan'a mı diyorsunuz abi?
Hangi, hangi Müslüman olursa olsun biz innemel müminin ihvetün diyoruz değil mi?
Evet.
Biz inananlar kardeşiz. Biz ayrım gayrım yok. Her canlı can taşıyorsa o kardeşlerimize can.
Şimdi
Dünya, dünyada bir sistem var. Bunu bilmemiz lazım hocam. Bu emperyalizmin çıkardığı bütün sistemler Müslümanlar üzerinde oynanıyor.
e, tabii haklısınız abi, o konuda katılıyorum size ama ülkede bir takım tartışmalar var bu Afganistanlılarla alakalı, oradan gelen mülteci, pardon sığınmacılarla alakalı. Yani kendi vatandaşımız açken, kendi vatandaşımız yoksulken e, onlara yardımcı olmak ne kadar doğru şeklinde bir tartışma aldı başını gidiyor şu anda. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Söyleyeyim kardeşim, bu memlekete çalışan aç gördüğünü görmedim. Bak ben, ben yurt dışından geliyorum buraya.
E, yurt dışından mı yaşıyorsunuz?
Evet, yurt dışında yaşıyorum ve oradaki pisliklerin neler yaşandığını çok iyi biliyorum. Hele bu vatan için oynanan oyunları çok iyi biliyorum. Ve hepsinin başında yaşandım. Halen de sürgün etmek için uğraşıyorlar beni. Ben orada kırk bir yıldır emeğimi vermiş çalışan bir kişiyim. Yani neler oynandığını siz bilemezsiniz. Ha.
Kötü yani orada durumlar, öyle mi abi?
Evet hocam, buradan kötü.
Ekonomik anlamda da mı kötü?
Batık tabii batık. Bura neyse, kriz geldiyse Avrupa'yı vurmuyor da sadece vatanı mı vuruyor bu kriz?
Niye milyonlarca Türk vatandaşı oraya gidiyor abi?
Kim gidiyor hocam şu an?
Türkler şu an mesela Almanya'da beş milyon Türk var.
Hocam, ho, ho, hocam varız. Zamanında işte bin dokuz yüz otuzları bilir misin sen?
Evet.
otuz, otuz sekizi, kırklara, altmışa kadar.
Yaşamadım ama az çok biliyorum.
Ne, ne, ne bilirsin? Niye gittik oraya? Niçin götürüldük?
Hayır, şikayetlerinizi biliyorum. Yağ kuyruğu, şeker kuyruğu, işte Amerika'nın bize uygulamış olduğu ambargolar.
Yok hocam. Ra- rahmetli Menderes niçin asıldı hocam? Almanya ve Avrupa.
Siz otuz sekizde mi gittiniz abi oraya?
Hayır hocam. Almanya işçi istediğinde rahmetli Menderes bana lazım halkım. Bu vatan için çalışacak dediğinde.
Evet.
Bu kadar suikastlar yapıldı.
O yüzden mi asıldı abi?
Bu vatandaki yaşanan bütün oyunlar oldu bitti. üç yüz yıllık oynanıyor, halen daha oynanıyor. Biz Afganistanlı kardeşlerimiz hangisi olursa olsun.
Peki abi dediğiniz gibi hani orada orası kötü dediniz. Her türlü pislik var dediniz yurt dışında, Avrupa'da, Almanya'da.
Va, va, var hocam. Var.
Ama sadece siz değil. Bugün de ben gençlere mikrofon uzattığımda birçoğu yurt dışına gitmek istiyor. İmkanı olan da gidiyor.
O, hocam ben de çocukken, ben on altı yaşında gittim. Hayalimdi gideceğim diye.
Hı hı.
Hani derler ya abi bekara kadın dövmesi kolay diye.
Gözünü seveyim senin. Onu, onun için benim de hayalim gittim.
Bir sene ağladım, ne bok işim vardı burada diye. Ah buyur. Kameranın karşısında bu laf kullanılmaz ama.
Niye dönmediniz abi o zaman?
Ha?
Niye dönmediniz?
Dönmek için çok gayret ettim. Çocuklarımı halen daha döndüremedim. Bak şu an döndüm.
Peki çocuklarınız neden dönmüyor?
Ha?
Neden dönmüyorlar?
Orada doğup büyüdükleri için oraya entegre oldular.
Ama siz de burada doğmuş büyümüştünüz.
Ha?
Siz de burada doğmuş büyümüştünüz.
Buyur.
Parası tatlı geliyor o yüzden.
Par- parası falan değil. Gerçek gerçekten orada ben şu an bin euro emekli maaşı alıyorum. bin iki yüz euro kira ödüyorum.
Nasıl geçiniyorsunuz abi? Yardım mı geliyor? Devletçi yardım yok.
Sa- samimi, samimi diyorum. Evet, evim var diye evimde de çocuklarım oturuyor. Bana ya, ben yardım alamıyorum. Emekli olarak gidip çalışıyorum hayatta kalmak için.
Ama Türkiye'de Alman Almanya'da yaşayanların çoğu Türkiye'de ev almış.
Al
Kiraya veriyor. Orada evi yok. Hepsi kirada oturuyor.
Ho- hoca
Türkiye'de yüzlerce ev almış adam ama Almanya'da yaşarken. O nasıl olacak?
ho- hocam ho- hocam bu kaç yıl önce?
Kaç tane evin var Türkiye'de abi?
Benim köyümde bir tane evim var.
Kaç dönüm arazin var?
Hiç yok hocam. Atamdan kalan arazim var.
Abi o zaman sen kazanamamışsın demek ki.
Gazan, kazanama sen, sen, sen beni Alman devletin ne, nelerle kullandı?
Yurt dışına gidip de para kazanamamışsın demek. Parayı kullanamamış abi. Şimdi nelerde kullandı?
O, o, o çalışıp müsaade müsaade mu?
Ben şimdi şu anda Türkiye'de bak ben sana şunu söyleyeyim. Sabahına çıkıyorum. Kaynak yapıyorum. Öğlen alçıpan yapıyorum. Akşam gece on ikide evime giriyorum. Nasıl olacak? Benim aldığım para ne biliyor musun?
Tamam.
üç bin beş yüz lira para. Hadi.
Hocam bu kadar iş yapılıp da üç bin beş yüz lira bir iş, bir, bir iş tarafı, ben de inşaatçıyım bak orada.
Tamam hadi. Evet üç bin beş yüz lira alıyorum. Tamam.
İnşaatta neler aldığını ben de ek işe gidiyorum.
Tamam. Ha.
Ek işe gitmekle ağlanılmaz ya da acınılmaz. Ev olmuş bazıları o o on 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 on
Tamam ağlanılmaz da hadi benim çalıştığım şartlarda bir çalışsana ya. Türkiye'deyiz ha. Hadi yarın beraber inşaata gidelim. Aynı kameraya koyalım bir.
hocam gittim bak. Dün Serik'teydim, inşaata gittim.
Tamam.
Dükkan yaptırıyor.
Çalışmaya beraber gidelim ya. Akşama kadar beraber çalışalım.
Hocam bir, bir, ya bir, bir dinle bir dinle hocam. Konuştuysan dinlemesini de öğreneceksin.
Tamam. Tamam.
Ben burada ha?
Bizim gibi alçıpan yapabilir mi?
Bir saniye, bir saniye abi.
Profil demir yapabilir mi?
Müdahale et.
Yapar bırak.
Yaparım, yap, yap, yap,
Yok
Dur, dur yapar.
yaparım, ya, yaparım hocam.
yok, müdahale etme abi, bir saniye.
Yapar abi dur.
Niye? Sizi bizi yok. Oradaki işiyle, oradaki işiyle buradaki işin arasındaki fark ne?
Yapan yapan.
Orada sen yapıyorsun. beş metre benden istiyor adam, elli metre iş.
Hadi buyur.
Akşama kadar hadi.
Nasıl olacak?
Kim hocam? Anla, zaten ben, ben metrekare, metrekare çalış, ya metrekare, metrekare çalışmıyor musun hocam?
Ben yurt dışına da gittim abi. Hani bunları kandırırsın da beni kandıramazsın. Ben yurt dışına da gittim. Bak ben yurt dışına metrekare çalışıyorum. Kaç lira metrekaresi alçıpanın?
Ha?
Kaç lira metrekaresi?
Biz o zaman rigips yapıyoruz burada. Rigips mi? Hal, hal, ha, halçı mı diyorsun?
Tamam burada da rigips var. Ha, hadi her neyse. Boş ver rigipsi falan. Metrekaresini kaça yapıyorsun abi?
Hocam ben saat ücreti çalışıyorum. Ben işçiyim.
Tamam saatini kaç para alıyorsun?
Ne kadar abi saatiniz?
Saat ücretim on iki euro.
on iki euro.
Ha, sen şimdi buraya çarparsın onu. Şu kadar para dersin.
Hayır Türkiye'ye çarpmayacağım.
Fikriniz de bu.
Onun parayı da Türkiye'ye getirmeyeceğim, benim parayı da. Benim Türkiye'de metrekaresi on lira.
Şimdi, şimdi şöyle o zaman, o zaman şöyle yapalım abi.
on lira. İki kişi gidiyorum.
Bir saniye abi. Şöyle bir şey yapalım. Siz on lira mı alıyorsunuz abi saatte? Siz de on iki euro mu alıyorsunuz abi saatte?
Hayır metrekareye on lira alıyor.
Aldığınız bir saatlik o on iki euro ücretle ne alabiliyorsunuz evinize? Siz on T L ile ne alabiliyorsunuz evinize bir saatlik çalışmayla? Bunu tartışalım isterseniz.
Beş tane ekmek alırım hocam.
Kaç kilo et alabiliriz?
He?
Kaç kilo et alabiliriz?
Ondan mı? Bir kilo alırsın.
Siz ne kadar, kaç kilo et alabilirsiniz abi?
Ben mi? yüz gramını alırsam öp başını alırım.
Ek, ekmek kaç tane alırsın? Sen de on tane.
Kaç ekmek alırsınız abi?
Ekmek mi? on liraya beş tane ekmek alırım. iki lira.
Demek ki aynı. Hocam şunu bir aklımıza koyalım. Ha, memleketin şartlarında, memleketi bazı konular var.
Almanya ile bizim orayla yarışmamız için Almanya yüz yıldır terörle uğraştığını gördün mü sen?
Abi ben de
Müsaade buyur. Mu,
Konuşun konuşun.
terörle uğraşmam.
mu, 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 müsaade buyur hocam.
O kadar heronlarım var. Sıkarsan bombayı uğraşmazsın.
Her an değil. yüz, yüz yıl, yüz yıldır bir şey yapamadık. yirmi yıldır bir hedeflere geldik. Halen daha oraya gidiliyor. Avrupa'nın hiçbir teröre de te, ho, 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 hoca, hocam bir bırak ya, bir, bir bırak işte hendekler, hendekler, hendekleri babam mı kazdı?
iki binde bitirdiğin terörü kendin çıkarttın abi. Kuyuları kazarken göz yumarsan kendin ne yapacaksın onu? Hendeye kazar. Tamam da kazarken senin
Tek tek, tek tek abi,
Hendekleri babam,
senin askerin ne yapıyordu?
tek tek. Tek.
Senin güvenliğin ne yapıyordu abi?
hendekleri babam mı kazdı? Ho, hoca, hoca, hoca,
Çocuklar vardı abi.
Güvenliğin ne yapıyordu?
hocam dinleyecek.
Bir dakika.
Din, gü, güven, güvenliğimizi belediyeler açtırdı.
Güvenliğin ne yapıyordu senin? Benim oradaki valim ne yapıyordu? Bir dakika. Valim ne yapıyordu ya?
Belediyeler açtırdı. Belediyeler açtırdı.
Ben şimdi burada hendek kazıldığını göreceğim. Ben ihbar etmeyeceğim ha.
Etmediniz hocam. Doğuda edildi mi? Doğuda kardeşlerimiz çoğunu sustular, korkudu.
Ya abi doğuda edilmesini bırak. Benim şu anda doğuda bir adama bir, bir askerim düşer.
Ho, hocam bak so, sorduğu bir soruya cevap veriyorum.
Bak doğuya gelirsen bir adama bir askerim düşer.
Baş, baş, başka yerlere çeliştirmeyin bak.
Tamam, bir adama bir askerim düşer doğuda bak.
Bir, bir konuyu memle, memleketin...
Burada bile Antalya'da dört
Peki abi.
Ya
kişiye bir polis düşüyor.
Tamam.
ne, nerede hocam ya? Nerede?
Konuyu,
Hoca, hocam
Evet abi, dört kişiye bir polis
konuyu,
çarptırma bak.
düşüyor bak.
konuyu, konu farklı yerlere gitmesin abi.
Bana sorduğu bir soruya cevap veriyorum.
Siz
Sana cevap veriyorum bak, dört kişiye bir polis düşüyor.
Yanıltıyorsun. He?
gelin soralım.
Soru ne? Cumhur, Cumhurbaşkanı ne, ne yapıyor?
Afganistan'dan gelen göçmenleri sorduk.
İstemiyoruz abi.
İstemiyorlar abi insanlar.
He? Ya istemeyebilir hocam.
İnsanlar istemiyor. Peki
Herkese özgürlük var. İster ister, ister istemez.
şimdi az önce dediniz ya çocuklarım buraya dönmek istemiyorlar diye.
Evet.
E, neden dönmek istemiyorlar? Düzenleri var, orada okudular diye. Siz buradan giderken düzeniniz yok muydu abi? Nasıl bozup gittiniz?
Sosyal yaşantı diyelim buna.
Yok hocam, ben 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 burada yetiştirme yurtlarına yetiştim. Tamam mı?
Hı, aileniz mi yoktu?
yetmişli yıllarda babam yoktu, yetimdim. İtile kakala. Ak, ak, akraba.
Diğer beş milyon vatandaş abi.
Ha?
Diğer beş milyon vatandaş.
beş beş milyon onlara sor. Oradakilerle de konuşuyoruz.
Hayır, neden gelmiyorlar?
Ha?
Mesela ben Almanya'dan buraya ben Almanya'dan buraya asgari ücretle çalışmak için gelen bir vatandaş görmedim. Alman vatandaşı.
Hocam ben Alman'ı Alman'ı Didim'de su tesisatlarında çalışırken gördüm.
Hı hı.
Buraya yerleşmiş. Git Manavgat'a, Manavgat'a diyorum, Alanya'ya. Alanya'daki Alman vatandaşlarda Türkler gibi çalışan çok insan var ya. Ka kar, kar, karnım, karnımız, doy, karnımız doyuyor.
Bir şey diyebilir miyim? Bir şey diyebilir miyim? Bir dakika, bir dakika. Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki buyurun hocam.
Bu vurunduğumuz iğne yok mu aşı? BioNTech dediğimiz.
Evet ben de.
Peki bunu Türk doktoru üretiyor. Niye Türkiye'de üretmiyor, Almanya'da üretiyor?
Hocam, hocam, hocam ona sor.
Niye üretiyor?
Orada o,
Ha bir dakika, bir dakika, sen Almanya'yı konuşuyorsun ya, böyle diyorsun ya.
hocam orada okumuş, orada yetişmiş mi? Bundan elli yıl önce gitmiş ailesi buradan.
Ha benim benim Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşını taşıyan adam Almanya'da aşı üretiyor, bize satıyor.
Hocam var hocam, var.
Böyle bir şey var mı? Peki Çin'in aşısını niye vermeye?
Kim?
Başka birisine biz niye vermiyoruz? Yani bu adam Türk üretiyor de bunu niye biz başkasına satmıyoruz ilacı?
Hangisini hocam? O al o, o hocam BioNTech aşısı a, a, aşı, aşı, aşısını bulan profesör bir kuruluşun, büyük bir şirketin içinde profesör.
Yok yok abi şimdi bu BioNTech aşısını, abi BioNTech aşısını Türk yapmadı mı Türk? He? He?
Onları bulmuşlar. Orada orada işçi olarak çalışıyor.
Evet.
Adamlar fabrika değil. Orada profesör.
Almanya'da profesör.
Evet.
Evet profesör sonra.
Yani o fabrikanın sahibi değil ki.
Sahibi abi.
Ha? Ho, hocam sahip olur mu?
Sahibi.
İşçileri ya.
Abi Özlem Özlem Türeci, Şahin Tü Özlem Türeci ikisi de sahibi.
O, o, okuyanlar. Bir, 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 Biyon, Biyon, BioNTech, BioNTech aşısını diyorsun değil mi?
Evet evet sahipleri abi, sahipleri.
Pfizer. İşte Amerika, Amerika ile ortaklaşa kurduk, kurdukları firma değil mi bu?
Amerika'nın ortaklığı değil.
Televizyona ya. Kim çağırdı bunu?
<laughs>
Deli midir nedir ya? Ya git de millet konuşsun.
Abi sen senin sen bana hiç darılma
Konuşun,
Bizim Avrupa'ya ihtiyacımız yok.
gücenme de bak.
Bizim
konuş,
Sen darılma gücenme de.
memleketimiz bize yetiyor.
konuş kardeşim.
Yaşa dayı be.
Peki abi, teşekkür
Konuş,
Tabii canım.
ediyorum. Size
gel, gel konuş.
Yılmaz Güney'i niye konuşmuyorsunuz?
söz hakkı verdim. Bir de abiye
Ahmet
Ya
verelim madem.
Kaya'yı niye
de,
Sağ olun.
konuşmuyorsunuz?
Abi sizin derdiniz ne? Size konuşalım.
<laughs> Konuşun Ahmet Kaya'nızı.
Afganistan'dan gelen vatandaşlara yardımcı olacağımızı söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Ne yardımcısı? Ben Afganistan'ı tanımıyorum. Ben memleketimi biliyorum.
Niye siz bu kadar sinirlisiniz abi?
Sinirliyim. Ben memleketimi konuşsun. Bana ne Afganistan anlatıyor? Niye bana Avrupa'yı anlatıyor?
Siz ne durumdasınız abi? Neden?
Ben bu durumdayım. Türkiye'nin durumunda konuşuyorum. Türkiye'mi çok seviyorum. Fakiriyle, garibanıyla. Bin yaşıyorum, çöp topluyorum. Var mı ötesi?
Çöp mü topluyorsunuz?
Ekmeğimi buluyorum çöpten. Ya gerisi ne yapacağım ben Avrupa'yı? Avrupa bana ekmek mi veriyor? Ne varsa benim Türkiye vatandaşımda var. Bu insanların çöpünden ekmek yiyorum ben.
Ama gidiyorlar abi.
Bunların sayesinde para kazanıyorum.
Ama vatandaşlarımız vatandaşlarımız yurt dışına gidiyor.
Şükür edebiliyorlar mı?
Bakın sorsak şu anda gençlere sorsam birçoğu gitmek istiyordur abi.
Gitmiş de niye böyle konuşuyor o zaman? Gitmiş de niye konuşuyor? Bana Avrupa'yı anlatıyor. Türkiye'yi anlat bana. Avrupa'nın geçmişi beni ilgilendirmiyor. Bana Türkiye önemli. Türkiye'nin kardeşlerim önemli bana.
Bu kadar.
Türkiye'nin namusu önemli bana. Avrupa'nın namusu önemli değil. Zaten Avrupa bozuk. Ama benim Türkiye'nin bo- bozuk değil. Türkiye'min ekmeğinin çöpünü yiyorum ben.
Siz hangi şartlarda gidersiniz abi yurt dışına?
Gitmem.
Hiç mi gitmezsiniz?
Eyvallah.
Bu vatan benim vatanım.
Gözünü seveyim.
Atatürk bana bırakmış vatanı. Gitmem.
Siz niye gittiniz abi?
Hocam, hocam beni beni be, be, beni ailem götürdü.
O gitmiş canım. Türkiye'yi beğenmemiş ya Avrupa'ya gitmiş. Avrupa'da karı kızlar disko barlarda görecek ya.
Çocuktum diyorum bak. <laughs>
Dans yapacak ya.
Sen beni bir kez daha, bir kez diskoya bile girenlerden değilim muhterem.
Aynen öyle canım. Sen oraya bir geç.
Sen sen orayı sen geç. Sen o zaman ben
Ben geçtim bile. Sen giderken ben Türkiye'de kaşık sallıyordum.
kaç yaşında kaç yaşındayım beyim?
Seni Avrupa diskotek delikanlısı seni. Manyak mıdır nedir ya? Bana bak sen git yanisi. Türkiye'yi karıştırma.
Usturbunuzu bozmayalım.
Bizim Türkiye'mizi bozma. Sen işine gücüne bak.
Kim bozuyor? Ben ben Türkiye'yi savunan kişiyim ya.
Sen savunmuyorsun. Bana Avrupa'yı anlatıyorsun.
Kim ya bana bana ben Avrupa'yı sen daha anlay anlayamamış bir şey bu ya.
Avrupa'yı anlatma. Bizim Türkiye'mizi anlat. Bizim kardeşlerimizi anlat. İnsanlarımızı anlat.
Arkadaşlar benim Avrupa'yı övdüğümü gördünüz mü?
Adam üniversiteyi bitirmiş, iş bulamıyor. Sen neyi anlatıyorsun?
Gördünüz mü?
on iki bin euro, on iki euroyla geçiniyorum diyorsun ya.
Bu herif geliyor.
Et alıyorum diyorsun ya.
Hocam ben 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 Avrupa'yı övdüm mü hocam?
Et alıyorum diyorsun ya.
Bunu götür. Benim başım belaya girecek.
Arkadaş sordu.
on iki sene ceza yatsın.
Bununla ne alabiliyorsun?
Bu elimde kalacak ha.
Beni övme diyor. Yanlış anlamayın.
Yok hayır, onu öyle diyorsun ya.
Ya hocam ben olanı söylüyorum.
Sen şimdi bak orada çalışıyorsun, on bin yirmi bin euro para biriktiriyorsun veya bankadan faiz çekiyorsun, bilmem bir şey de çekiyorsun.
Sen bir şarkı söylesene bir.
Ben bilmem onu.
Türkiye için.
Ondan sonra buraya geldin, burada senin
Söyleyemez.
Ölür, ölürüm Türkiye'mi söylerim.
oluyor üç yüz dört yüz bin lira paran, altmış yetmiş
Onu benim babam da bilir.